Merhabalar herkese, Emine'nin Dünyası'na hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle tam da zamanı olan siyah zeytin kurulumunu paylaşmak istedim. Ee, siyah zeytin kurulumunda e, tuz oranını her bir kilogram zeytin için e, bir çay bardağı kaya tuzu kullanıyoruz. Daha sonra şişelerimize doldurup kaya tuzu tuzladığımız zeytinlerimizi şişelerimize koyup ağzını kapatıyoruz. Ee, şöyle ben burada yaklaşık benim burada üç kilogram zeytinim var. üç çay bardağı kaya tuzu kullanacağım. Öncelikle şöyle bir tane koyduk. Şöyle bir ikinci bardağımızı da koyuyoruz. Toplamda üç çay bardağı zeytin kullanmış olduk. Şöyle bir karıştırıp şişelere koyacağım. Şöyle kabımı aldım. Koyacağım her tarafını. Her bir kilogram zeytinin tuz ihtiyacı yüz gram. yüz gram koyuyoruz kilo başına. Daha sonra bidonumuzu dolduruyoruz. Üzerini kapatıp iki günde bir şöyle göstermiş olduğum gibi şu şekilde sallıyoruz. Daha sonra yirmi gün sonra kapağını açıyoruz. Kilo başı zeytinimize bir çay bardağı elma sirkesi, bir çay bardağı da zeytinyağı koyuyoruz. on gün daha bekletip zeytinlerimizi yemeye başlıyoruz. Yapmak isteyenlere kolay gelsin, afiyet olsun. Etiketini de yapıştırıyorum. yirmi gün sonra acı suyunu boşaltıp sirke ve sıvı zeytinyağıyla tatlandıracağız. Bir on gün daha bekledikten sonra yemeğe hazır olacak.